Oh be, bugün ne güzel bir gün. Dışarıda yine dolanıyorum. Boş boş. Şu motoruma bineyim. Binemiyorum. Heh, tamam. Umarım benim şimdi uzun buraya uçakla geldim. Ve buradan uçakla gideceğim. Bir daha da gelmeyeceğim. Gelmeme amaçlı gideceğim ben bu lanet olası yerden. Uç. Gidiyoruz. Tın tın. Tı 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 tın. Sesi fulleyin gidiyoruz. Tın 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 tın. Giderken çarpmadan gidiyoruz. Hemen şuradan bir bakayım hangi şehirdeyiz. Uçtuk gidiyoruz. Şehir sınırı. İndik. İnelim. Bakalım şu tabelada neresi yazıyor. Best breakfast. Set. Ben yanlış yerdeyim. Umarım sınır izni vardır amin. Çabuk binip kaçmam lazım. Bir yerlere bakmam lazım. Suçlu olduğum şehire denk gelmemem lazım. Kaç. En son burada para çalmıştım. En son buradan ben para çalmıştım. O sebepten burada beni şişleyebilirler. İnemiyorum. Heh. Güzel. Hadi asker alan oldu. Beni görmeden ben buradan uzaklaşayım. Aman Allah'ım. Buraya düştüm. Ne yapacağım? Askerler orada. Haritadan bakayım. Suçluyum. İki tane polis beni bekliyor şurada. Hayır, ne yapacağım? Atla. Yürü bismillah. <clears throat> Allah bismillah. Bismillah deseydim. Kaç. Burası neresi? Girelim. Eyvah, asker üst. Asker üst burası. Uç bazukalar. Uç uç kaç. Kaç. Kim geliyor? Bazukalı değil. Bazukayla geliyorlar. Bırak beni. Bineceğim. Ya binemiyorum. Bindim. Başardım. Kaçıyorum. Evet. Şehir benim elimde. Şehir artık benim elimde. Ne oluyor? Ya ne oluyor? Aa! Asker beni fırlattı. Asker kalmış içinde. O, o. Canımın yüzde doksanı gitti.
Almayacağım tabii ki de. Buradan kaçış yolunu bulmam lazım. Yoksa polisler ben burada şiş kebap yapacak. Neyse bir şey. Ne oluyor? Ne yaptım ben az önce? Az önce ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Ah! Benim böyle bir özelliğim varmış. Peki şöyle yapsam. Gidiyorum. Çalışmam lazım. Merhabalar, saygılar, sevgiler. Ben de e, bir şey diyeceğim. Bir durur musun iki saniye? Bir şey demem lazım. Evet. E, elinde neden bazuka var bana? Söyler misin? Eyvah, pardon elim kaydı. Pardon elim kaydı. Pardon elim kaydı lütfen. Aa, aa. Ne oluyor? Koş. Ne yapıyorum ben? Spider-Man miyim? Ne oluyor? Bira bismillah. Ne oluyor ya? Patlama sesi geldi. Ne yapacağım ben? Arabaların üstlerine atlarsam olur. Tek çarem bu. Gidiyorum. Hiçbir şey olmadı ama arabaya bin kaç. Hayır. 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 Bin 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 şuna. Bindim gidiyorum. Görüşmemek üzere. Polis arabasıyla gidiyorum. Beni görmeyecekler. Daha doğrusu anlamayacaklar. Bas git. Bir tane uçak olan bir yer var. Oraya gitmem lazım. Oradan buradan bu şehirden kurtulabilirim. Böyle gideceğim. Aa, durursam mahvolacağım. Hayır. Kaçamıyorum. Ne yapacağım? Uç. Hadi. Bir. Devamı çok yakında sinemalarda. Şakaydı. Aa. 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 Arabam yanıyor. Arabam yanıyor. İmdat. Yanıyorum. Yanıyorum. Kaç. Polis sesi mi var? Eyvallah uzun bu çabuk. Bin. Nasıl gidiliyor bu? Geri geri gidiyorsa. Her yapacağım. Nasıl çalışıyor bu? Alakası. Aa, gidiyorum. Kalkış izni istemiyorum. Basıp gidiyorum.
Eyvah. Anlayacaklar beni. Kaçıyorum ben. Görüşmemek üzere lanet olsun şehir. Görüşmemek üzere. Bay bay. Lan gemilerle gelmezler değil mi? Neyse boş ver. Unut gitsin. Bas git. Dı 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 dın dın dın. Şöyle yol alalım. Tamam. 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 Dın dın dı dı dın. Dın dın dın. Aa, şurada bir dağ var. Geldik mi acaba? İki saattir yoldayım. Umarım gelmişizdir. Çarpmadan. Çarpmadan. Evet, şehir var orada. Başardık, geldik. Ee. Çarpmadan lütfen. Aynı şehre benzemiyordur umarım. Benziyor da umarım değildir. Şöyle. Evim nerede? Evim. Ateş edersem mahvederler beni. Evim nerede? Ay. Evim yok. Dur, bir telefondan mesaj geldi. Bakmam lazım. Ee, ne diyor? Ya nerede kaldım? Biz burada parti verdik ya. Elbette ne yapayım? Ee, diyor. Tamam diyor. Ya aramayın da artık. Kapatalım. Ne oluyor? Ben şehrin ortasına denk gelmişim. Hayır. Oo, gidiyorum. Ne oluyor? Oo, oo, bu. Oo. Umarım doğru şehirdeyimdir. Şöyle bir bakalım. Özelliğimi de iyi keşfettiğim oldu. İyi keşfetmişim. Aynı yere benziyor ama umarım değildir. Bismillahirrahmanirrahim. Galiba kurtulduk. Baskala var. Tövbe tövbe. Evet, bizim ev. Baskala var. Ve abi özür dilerim de bir şey diyebilir miyim? Alo. Ben şu arsayı satın almak istiyorum. Tamam mıdır? Anlaştık. Tamamdır. Evet, artık şu birinci kattan benim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz eğer alttan abone olup like atma tuşlarına basarak beni mutlu edebilirsiniz. Farklı tarzda oyunlar istiyorsanız yorumlarda belirtin ve anketlerde oy verin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Bay bay.